İSOROOF yeni nesil ek yersiz membran. İSOROOF yeni nesil ek yersiz membran, çatılarda, teraslarda membran olarak kullanılan su ve ısı yalıtımı sağlayan izolasyon sıvasıdır. Bitum, çimento, mineral taşlar içermeyen, yapısal olarak esnek, ek yeri olmayan, özellikle çatı ve teras gibi gezilebilen alanlarda kullanılan akrilik bazlı yeni teknolojiyle hazırlanmış özel formüllü mala ile sıva gibi uygulanabilen ek yersiz yeni nesil membran sıvasıdır. İSOROOF yeni nesil ek yersiz membran, çatı ve teras sistemi, yüzde yüz su izolasyonu ve yüzde yirmi ısı izolasyonu sağlayabilen yüksek yapışma özelliğine sahip bir üründür. Güneşin ultraviyole ışınlarından, ısı değişikliklerinden etkilenmez. Yüzeyde bakteri oluşmasına engeldir. Kalın bir tabaka oluşturmasından dolayı üzerinde gezilebilen bir yapıdadır. Kendiliğinden tutuşmaz. Sıcak aleve maruz kaldığında alevi yaymadan kendiliğinden söner. O S B, sunta, ahşap, beton, metal çatılar, trapez saç, oluklu oluksuz çatı kaplama levhalarında, teraslarda, çatılarda su yalıtımı ve ısı yalıtımı amaçlı kullanılır. Uygulama yapılacak yüzeyler toz, kir ve yağdan arındırılmalı, yüzey kuru halde olmalıdır. Gevşek tabakalar varsa giderilmeli, yüzeydeki ufak çatlak ve bozukluklar tamir edilip düzeltilmelidir. Ahşap O S B, sunta gibi yüzeylerde İSOFIX yalıtım astarı kullanılmaksızın direkt çelik mala ile iki kat uygulanır. Metal beton, P V C ve sıva gibi yüzeylerde İSOFIX yalıtım astarı uygulaması yapıldıktan sonra iki kat halinde uygulama yapılır. Uygulama yapılacak alanlarda ek yerleri var ise alçı file bandı kullanılarak ek yerlerine yapıştırılmalı ve ön hazırlık olarak bir kat mala ile birleşim yerlerine kenarlarına taşıyacak şekilde İSOROOF yeni nesil ek yersiz yalıtımlı membran uygulanmalıdır. İSOROOF yeni nesil ek yersiz membran uygulaması altyapısı hazırlanmış tüm yüzeyler için uygulama esnasında yüz altmış gramlık file birinci kat atılırken kullanılmalıdır. İlk kat uygulaması çelik mala ile file görülmeyecek şekilde çekilmeli, kurumaya bırakılmalıdır. Katlar arasında hava sıcaklığına bağlı olarak minimum dört saat bekleyerek uygulama yapılmalıdır. İkinci kat uygulaması kurumuş yüzey üzerine tekrardan bir kat daha aynı şekilde çelik mala ile uygulanmalıdır. İSOROOF yeni nesil ek yersiz membran kullanıma hazırdır. İnceltmeyiniz. Kesinlikle karıştırmayınız. Minimum iki kat kullanılmalıdır. Her kat bir önceki katla kesişecek şekilde artı olarak uygulaması tavsiye edilir. Bir gün sonra kendi renginde ikinci katın üstüne İSOROOF çatı teras likit son kat rulo ile tek kat halinde sürülür ve işlem sonlandırılır. Sistem olarak İSOROOF çatı teras likit son kat, İSOROOF yeni nesil ek yersiz membran çatı yalıtım sıvasının tamamlayıcı sistemleri olarak son kat uygulamada kullanılmalıdır. beş derece ile otuz beş derece arasında uygulama yapılmasına dikkat edilmelidir.
İSOROOF ek yersiz yeni nesil membran ve İSOROOF çatı teras son kat ürününü ECLECTİA bayilerinden satın alabileceğiniz gibi internet üzerinden e-satış yapan internet sitelerinden de kolayca sipariş edebilirsiniz. Kargo ile ertesi gün ürünü teslim alabilirsiniz. Ürün hakkında daha detaylı bilgi almak için lütfen bizi arayınız. sıfır iki yüz on iki iki yüz doksan dört elli dokuz altmış dört, sıfır iki yüz on iki iki yüz doksan dört elli dokuz seksen beş. E-mail adresimiz info et eclectia nokta com nokta tr.